Merkez şubesi İzmir'de bulunan Sandalyeci A Ş, İzmir'e sığmayıp İstanbul Florya ve Acıbadem'de de şubelerini açmıştır. Sandalye deyip geçmeyin. Ne demiş Yunanlı filozof? Oturmak düşüncenin başlangıcıdır. Sandalyeyi sanatla birleştirip evlerimize mutluluk getiren Sandalyeci A Ş, ürünlerin sağlamlığı, hızlı üretimi, zamanında teslimatı ve kalitesiyle sektörün gözdesi haline gelmiştir. Sandalye dünyasında devrim yaratan Sandalyeci A Ş, kısa zamanda ürün yelpazesini genişletmiş ve şimdi yedi bin metrekare kapalı alanda üretimi yapılan beş yüz yirmi adet değişik ürün çeşidi mevcuttur. Sandalyelerden masalara, oturma gruplarından ofis mobilyalarına kadar birçok çeşitle hizmet vermektedir. Yaşadığınız mekanlar farklı olsun diyorsanız, var olan ambiyansı değiştirmek ve mekanlarınızın kalitesine kalite katmak istiyorsanız Sandalyeci A Ş farkını yaşayın. İster modern çağın yansımalarıyla süslenmiş ürünler, ister klasik çağın tarih kokan ürünleri. Peki sizin tercihiniz hangisi? Biz de sandalyecinin hikayesini Mustafa Başterzi'den dinleyelim.
Başterzi ailesinin en genç yönetim kurulu, en aktif yönetim kurulu üyesi Mustafa Bey'le beraberiz. Mustafa Bey'in şu anda içinde bulunduğumuz showroom'u e, gibi yurdumuzda kaç showroom'unuz daha var?
Türkiye'de üç showroom'umuz var. İki tanesi beş metrekare, bir tanesi bin metrekare olmak üzere üç showroom'umuz var.
Devasa showroom'lar e, Binlerle hesaplanan showroomlar. İçinde de herhalde on binlerle hesaplanan ürün var değil mi Mustafa Beyciğim?
Evet, evet, evet.
Sandalyeci kuruluşu iki bin bir yılında kuruldu. Bugün onuncu yılında. iki bin bir yılında yola çıkarken Türkiye'nin sandalyecisi olma hedefiyle çıktılar, başladılar. Ee, devamını biraz sonra Mustafa Bey bizzat kendisi bize aktaracak. Ee, sonradan Avrupa'nın ve Asya'nın sandalyecisi oldular. Şimdi bugünkü hedef çok çok daha iddialı. Dünyanın sandalyecisi olmak niyetindeler. Kuruluşun kapasitesi, gücü buna fevkalade uygun. Bu benim kanaatim. Şimdi yetkilisinin ağzından devamını alıyoruz. Ben böyle dedim. E, fabrikanızı gezdim. Devasa e, bir kuruluş. E, showroomlarınız hakikaten e, benim dünyada gördüğüm bu tarz ürünlerin sergilendiği showroomların çok çok üstünde. Bu konuda sizden bir bilgi alalım Mustafa Beyciğim.
Sandalyeci Anonim Şirketi iki bin bir yılında İzmir'de kuruldu. Ee, kuruluşundan bu yana e, on yıllık geçen süreçte sandalyeci her geçen sene üretimini misli misli olarak arttırmıştır. Ee, iki bin bir yılında olan personel sayısı şu anda iki yüz elliye çıkmıştır. Üretim kapasitesi yıllık iki bin parçadan şu anda yıllık yirmi beş bin parçaya çıkmıştır.
Bu ürünler ağırlık ahşapta biliyoruz.
Ağırlık ahşap, ağırlık ahşap.
Ama ahşabın dışında da metal ve e, plastik değil mi? Ne, ne diyorsunuz siz onlara?
Şimdi sandalyeci,
E, yani çok çeşitli e, materyaller bir araya getirilmiş ürünler de mevcut.
şimdi sandalye şöyle söyleyeyim. Bir kere e, sandalyecinin amiral gemisi ahşap üretimidir.
Ahşap.
Ancak ve ancak sandalyeci gelen talepler üzerine Uzak Doğu ve Avrupa'dan dış mekan oturma grupları ithal etmeye başlamıştır. Ee, ancak tabii tekrar söylüyorum, amiral gemimiz ahşap üretimidir.
Ahşap üretim tesislerinizi ben gördüm. Ee, ama ölçekleri hakkında bize biraz e, bilgi verebilir misiniz? Boyutları itibariyle Avrupa'daki ve şu anda Orta e, Asya'daki e, fabrika ebatlarının biraz üstünde gibi geldi.
Ee, şu bir gerçek, Türkiye'de bu ebatta bir ahşap sandalye üretim tesisi bulmak imkansız zaten. Ee, Uzak Doğu'da, Malezya gibi ülkelerde bir takım fabrikalar bizim ölçeğimizde çalışıyorlar ama Türkiye'de biz tekiz bu konuda.
Ne kadar bu ölçekler hakkında bir
Şu anda on sekiz bin metrekarede üretim yapıyoruz.
on sekiz bin metrekare sadece üretim alanınız.
Evet, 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 evet. iki yüz çalışanla.
E, bu fabrikanın yerleştiği e, ölçü nedir?
yirmi dört bin metrekareyi buluyor.
yirmi dört bin metrekarede.
Evet.
Toplam e, teşhir e, ve showroom e, olarak kullanılan alanların toplamı da bir o kadar galiba, değil mi?
Türkiye'de, Türkiye'de evet, iki tanesi e, İstanbul'da, bir tanesi İzmir'de, üç showroom'umuz var. İstanbul, Acıbadem ve İzmir'deki showroomlarımız beş bin metrekare. Florya'daki showroom'umuz yaklaşık bin metrekare civarında.
Bir de Avrupa'da showroom açılışı hazırlığında olduğunuzu öğrendik.
Evet, Frankfurt'ta, Frankfurt'ta, Frankfurt'ta yeni bir showroom açacağız. Onun da bayağı ebatı büyük, yedi bin metrekare civarında. Ee, inşallah bu yılın ilk altı ayında bu operasyonumuzu tamamlamış olacağız.
İnşallah. Şimdi e, sandalyeci e, markasını biz e, havaalanlarında devasa bir sandalye görerek e, dikkatimizi çekti. Onun için sizle buluştuk. O sandalyeden bir tane de burada karşımızda var. E, bu bir e, sembol mü?
Bu bir sembol mü?
Bu nereden aklınıza geldi? Böyle dev bir sandalye yapıp e, gözlüye, gözsüze, yani herkese <laughs> göstermek
Ee, Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Kerim Başterzi'nin fikriydi bu.
fikri. Evet.
Ee, ve şu anda Sabiha Gökçen'de var. Koyduk hali hazırda. Atatürk Havalimanı'nda olacak, Antalya'da olacak, İzmir'de olacak.
Bütün havalimanlarımızda var.
Ee, yakın bir zaman. Yani evet, yani sadece bu iş için ayrılan bütçeden bahsedeyim ben biraz.
Evet.
Yıllık yaklaşık yedi yüz bin lira. Diğer reklam giderlerimizin haricinde tabii.
yedi yüz bin lira. E bu bunun da bir ciddi bir maliyeti var galiba, değil mi?
Reklama, reklama yatırım.
Hay hay, kendisinin imalat maliyeti de <laughs> değil mi?
E tabii onu artık, onu artık. Tabii tabii tabii.
E, şimdi e,
Tamı tamına bir sandalye üç buçuk katıdır bu.
üç buçuk katı.
Evet, evet.
Sandalyeci özelliği itibariyle ülkemizdeki seçkin restoranlar, kafeler, barlar, e, sosyal tesisler, e, oteller gibi umuma hitap eden yerlerde kullanılan çok sağlam, çok kaliteli ve görünümüyle de cezbedici ürünler e, üretiyor. Bunları mühim bir miktarda proje üzerinden üretiyor, değil mi? E, Bu tarz çalışmalarınızdan birkaç aklınıza gelen, önemli değil, birkaç e, örnek otel ve restoran, kafe e, adını çok bildiğimiz zincirler var bunların arasında, ben biliyorum.
Ee, şöyle söyleyeyim. Bugün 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 e, İstanbul'dan örnekler vereyim ilk başta.
Sizden duyalım. Evet, lütfen.
Ee, bugün Kaşıbeyaz Restoranı'ndan tutun e, Tikelere kadar, e, Beyti Restoranı'ndan tutun e, Atatürk Havalimanı'na kadar. Bunun yanı sıra Antalya Havalimanı, İzmir Adnan Menderes Havalimanı, Ankara terminalleri, yeni yapılan e, C I P salonları, V I P salonları hepsi bizim elimizden çıkma.
Sizin tarafınızdan e, döşendi.
Evet, evet, evet.
Alışveriş merkezlerinde de birçok e, food court e, katında hizmet veren restoranlar var.
Çok fazla. Evet.
E, e, zincirler var. E, e, food zincirleri var. Bunlarda da e, niçin e, sandalyecinin sandalyesi?
Şimdi bizim kataloğumuza baktığınız zaman önce ilk göreceğiniz cümle sağlam sandalye ihtiyaç olduğunda.
Sağlam sandalye. Çünkü çok insan oturuyor kalkıyor, değil mi?
Evet. Evet, evet. Bugün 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 havalimanlarının tercihi olmasının sebebi zaten biziz. Bugün Frankfurt Havalimanı'ndaki Take-Off restoranda dahi bizim sandalyemiz kullanıyor. Bu bu havalimanı yaklaşık olarak yıllık yıllık yolcu kapasitesi elli milyon civarında olan bir havalimanı.
Bu çok gurur verici bir şey.
O nedenle e, bizi tercih ettiklerini düşünüyorum.
Havalimanlarının da öncelikli tercihi. Peki efendim. Hedeflerinizi öğrendik. Yurt dışında yeni showroomlar, e, gelişmekte olan ülkelerde yapılan e, e, restoranlar, açılan e, zincir e, kafeler ve otellerde e, ürünlerinizin ihracat ayağının da bayağı uzun olduğunu ve ileriye doğru gittiğini biliyoruz. Bu e, konuda yeni hedefler, yeni e, girişimler, yeni modeller bekleyebilir miyiz?
İlla ki şunu söylemek istiyorum. Yeni e, fabrika binamızla beraber üretim kapasitemiz oldukça artmış durumda ve Ar Ge'ye çok önem vermeye başladık. Bununla ilgili olarak en azından dört beş e, kişi almayı planlıyoruz.
Bu araştırma konusunda.
İşten araştırma ve geliştirme konusunda.
Evet.
Evet, evet, evet.
Tebrik ediyoruz. Ee, başarılarınızın devamlı olmasını diliyoruz. Ee, bu ürünlerinizin kullanımında e, gerek Türk e, insanının gerekse dünya insanlarının e, şu rahatlıktan istifade etmesini, şu rahatlığı değerini bilmesini diliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyorum.
Elimizden gelmeye çalışıyoruz. Sağ olun. Ben teşekkür ediyorum.